Celle'nin selamıyla başlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah Azze ve Celle benim de sizlerin de yar ve yardımcısı olsun. Şunu çok net bir şekilde hepimiz biliyoruz, bilmeliyiz daha doğrusu. Nedir bu bileceğimiz mesele? İnsan nasibinde ne varsa onu alır hayatı içerisinde. İnsanın nasibinde, e, hayatın gidişatı içerisinde ne varsa o ona gelir. Onun için de diyorum ki değerli gönüldaşlarım, biz bize düşen görevi yapacağız. Yani çalışacağız, çabalayacağız, gayret sarf edeceğiz ama peşine düşmeyeceğiz. Meşhur mutasavvıf Muzaffer Özak Efendi derdi ki, para için cebinde bol olsun, kalbinde yok olsun. Biz bu mottoyla hareket etmemiz lazım. Eğer biz kalbimize parayı, dünyalığı sokarsak maneviyatımız yok olur. Eğer biz kalbimizde, hayatımızın içerisinde maneviyatı kenara iterek ya da öteleyerek maddiyatı ön plana alırsak bilesiniz kaybeden tarafta oluruz. Bunu niye anlatıyorum? Son dönemlerde değerli gönüldaşlarım ciddi derecede maddiyata önem verir hale geldik. Herkes parayı sever ama bazıları çok çok sever. Herkes dünyada yaşamayı, güzel yaşamayı, değerli yaşamayı, her şeyin kendisine ait ama bazıları bu dünya benimdir, benim olmalı, ben bu dünyanın sahibiyim der gibi yaşar. Onun için değerli gönüldaşlarım, bu dünyanın sahibi ben der gibiyim yaşarsanız eğer bilesiniz bu dünya size ait değildir. Allah'a aittir. Onun verdiği sınırlı ömür, onun verdiği sınırlı rızıkla yaşayacaksınız. Onun için çalmaya, insanları yokluğa mahkum etmeye ya da size ait olmayanı almaya yeltenmeyin. Bakınız haberlerde görüyoruz. Efendim daha küçücük çocuklar işte on beş on altı yaşında, on dört yaşında, on yedi yaşındaki çocuklar para için hayatlarını yok ediyorlar. Para için hayatlarını yokluğa mahkum ediyorlar. Ne için bunu yapıyorlar? Para kazanmak için. Para, e, tatlı para kazanmak için, kolay para kazanmak için, hatta ve hatta ağır abi olmak için bunları yapıyorlar. Ama aslında hayatın ona verdikleri tam tersi oluyor. Ağır abi olamıyorlar. Tatlı para da kazanamıyorlar ve o kolay gelen para da tabiri caizse burnundan, o insanlar burnundan fitil fitil geliyor. Değerli gönüldaşlarım, bizim geçmişimiz iki bin yıllık, beş bin yıllık bir geçmişimiz var. Müslüman Türkler, Türkler Müslüman olmadan önce de neydi? Adaletliydi. Gök, Tengri'ye inanırlardı. Yani bir olan Allah'a inanırlardı. Asla kimsenin malını almazlardı. Asla kimsenin malına mülküne çökmezlerdi. Asla kimsenin namusuna, ırzına geçmezlerdi. Dolayısıyla dünyanın hükümranlığını Allah Azze ve Celle bize bahşetti. O açıdandır ki bugün bakıyorsunuz İslam'ın yetiştirdiği büyük alimlere, Farabi'ye, İbn Haldun'e, Cezeri'ye ve diğerlerine bakıyorsunuz. Hakikaten bu insanların yetişmesi için toplumların ahlaklı olması gerekiyordu. Ve o dönemin toplumları gerçekten ahlaklı olduğu için de bu büyük zatlar yetişti. Bugün bakın değerli gönüldaşlarım, e, müceddit diyoruz buna biz. Müçtehit değil bakın, müceddit diyoruz. Yani o dönemin ileri geleni, o dönemin ahlaklı olanı, o dönemin değerli olanı, o dönemin bilgili olanı, o dönemin tabiri caizse insanlara manevi yönden, maddi yönden, ahlaki yönden, bedeni yönden güzel temas eden ederiz. Mesela bunlara misaller verebiliriz. Birçok misaller verebiliriz. Bunlardan bir tanesi de Fatih'te Çarşamba'da yaşayan Mahmud Efendi Hazretleri diyebiliriz. Vefat etti, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Buna benzer daha birçok misalleri verebiliriz. Bu insanlar hakikaten insanlığa katkı sunmuşlardır. Kimsenin malına mülküne, kimsenin ırzına namusuna, kimsenin şanına şöhretine, kimsenin e, en küçük zerre miktar kul hakkına girmemeye gayret göstermişlerdir ve girmemişlerdir. Bununla beraber yanındaki, etrafındaki insanlara da asla ve kata ne yapmayın? Kimsenin malına mülküne tabiri caizse kul hakkına girmeyin demiştir. Ve hayatı boyunca da böyle yapmıştır. Ona iftira atanlara o cevap vermemiştir. Onu kenara itenlere, öteleyenlere asla küslük yapmamıştır. İşte müştehi, mü-, müceddit dememizin sebebi budur. İşte hepimiz birer müceddit olabiliriz. Olmalıyız da, olmamız da gerekir. Çünkü bu dünya hayatı gelip geçici olduğundan dolayı ben kırk yedi yıl ömür yaşadım. Ne kadar da yaşarım bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Biz çok da yaşasak, az da yaşasak bir gün gelecek Azrail Aleyhisselam hepimizi ziyaret edecek, ben dahil. Onun için de değerli gönüldaşlarım, kimsenin malına mülküne, kimsenin karısına, kızına, namusuna, kimsenin ahlakına ne yapmayalım? Tecavüzde bulunmayalım.
Bakınız değerli gönüldaşlarım, bugün sosyal medya dediğimiz işte YouTube'dan, Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan, TikTok'tan insanlara adeta böyle oralarda linç ettiriyorlar. Linç, bildiğiniz linç kampanyası yaptırıyorlar. Bunları yaptırmayın, yapmayın, kul hakkına girersiniz. Bununla birlikte değerli gönüldaşlarım, illa bir insanın malını çalmanız gerekmez. O insanın, o insanın bakın e, sosyal medyada veya diğer yerlerde o insana yaptığınız itibar suikastları da kul hakkıdır. Bilginize diyorum değerli gönüldaşlarım. Bununla birlikte hayatın içerisinde bizler birer mümin olarak, birer Müslüman olarak yaşamamız gerekir. Bakınız, bir Müslüman Türk namaz kılmasa da, oruç tutmasa da, ibadet etmese de onun yanında Allah'a, dine, peygambere, kitabına, e, Kur'an'ına, e, devletine, milletine, bayrağına küfür edemezsiniz. Eğer ederseniz size kalkar cevabını verir. Hem de çok sert bir şekilde verir. Bu işte geleneğimizden gelmedir. Biz bunu nasıl, bu, bu yüksek geleneğe, bu yüksek ahlaka nasıl ulaştık değerli gönüldaşlarım? Nasıl ulaştık biz? İşte bu haram yemeyerek, üçkağıtçılık yapmayarak, ahlaklı davranarak, terbiyeli davranarak, vücudumuzun Allah Azze ve Celle'nin izin verdiği şekliyle insanlara göstererek, hatta ve hatta insan kendi, bu biraz takva da olabilir, ayrı bir konu. Kimsenin bir zerre itibarına suikast yapmayarak, bir zerre malını mülkünü almayarak, bir zerre onlara kötü konuşmayarak işte biz bu yüksek ahlaka ulaştık. Tüm dünyada üç kıtada at koşturduk. Ta Viyana kapılarına gittik. Öbür tarafta ta Aden Körfezi'ne gittik. Bugün Eritre'de, Sudan'da, Nijerya'da insanlar Müslümansa işte bu bizden dolayı Müslüman. Çünkü biz oralara savaşa gitmedik. Biz oralara tacirler gönderdik. Müslüman tacirler gönderdik. O insanlar baktılar ettiler. Ya bunlar ne kadar Müslüman insanlar, ne kadar değerli insanlar dediler ve Müslüman oldular. Bakın düşünebiliyor musunuz? Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Bununla birlikte değerli gönüldaşlarım, hayatın içerisinde bunlar hep var. Hepimiz isteyerek, e, hepimiz isteyerek, bilerek yapmayabiliriz. Ama bilesiniz, biz bugün şu gördüğünüz hırkayı yüz liraya da alabiliriz, beş bin liraya da alabiliriz. Bizim hayatımızda neye el veriyorsa, bütçemiz neye el veriyorsa onu alırsak, bakın mesela ben bunu iki yüz liraya aldım. Bütçem ona el veriyor, iki yüz liraya aldım. Kullanıyorum. Gayet de güzel. iki yüz liraya aldığım için de ne yapmıyorum? Borçlanmamış oluyorum. Dolayısıyla ne bankalara ne bir başka birine el açmak zorunda kalmıyorum. Ya da faiz yemek zorunda kalmıyorum. Ama ben buna iki bin lira verseydim o zaman bankalara e, borçlanmak zorunda kalacaktım. Ödeyemezsem faize girecektim. Arkasından ödeyemezsem eğer icra, icralık olacaktım. Sonra devletle aram bozulacaktı. Ne olacaktı? Onlar bana icra gönderecek. Nerede bu devlet diye bağırmaya başlayacaktım. Hatanın büyüğü insanın kendisinde. Kendi malına, kendi inisiyatifine, kendi düşüncesine, kendi kazandığına insan bakmalı ve ona göre hayatı yaşamalı. Bugün gidelim Avrupa'da çok övdüğümüz, ben de ara ara Avrupa'nın güzel olduğunu söylemiş bir insanım. Diyorum ki bugün Avrupa'ya gidelim, kimse kafasına göre alışveriş yapamaz orada. Kimse kafasına göre öyle harcama falan yapamaz. Benim kredi kartım var, sana ne oğlum? Ben istediğimi yaparım diyemez. Herkesin bir limiti vardır. Ona göre çalışır, çabalar, gayret sarf eder ve yürür. Bakın mesela burada şu anda eleştiri babında söylemiyorum bunu. Bunu düzelme babında, düzeltme babında söylüyorum. Bir ağabeyiniz olarak, bir hocanız olarak, bir kardeşiniz olarak, bir dostunuz olarak, bir arkadaşınız olarak söylüyorum. Özgürlük demek, değerli gönüldaşlarım, özgürlük demek, özgürce yaşam demek, ahlaksızlık demek değildir. Terbiyesizlik demek değildir. Başkasının malına mülküne tecavüz etmek demek değildir. İnsanlara itibar suikastı yapmak demek değildir. Buradaki en önemli mesele neyi kazanıyoruz, neyi kaybediyoruz. Neyi yapıyoruz, neyi yapmıyoruz. Neyi ortaya koyuyoruz, neyi ortaya koymuyoruz. Mesele bu değerli gönüldaşlarım. Bakınız efendim, benim bir tane yüzüğüm var. Bakın ben yüzükleri severim böyle. Yüzük alırım. Bakınız bu böyle bir e, gümüş yüzük yani. Dışarıda satılan böyle üç beş bin liraya satılan bir yüzük. Ben paramı biriktiriyorum yavaş yavaş. Sonra yüzükler alıyorum. Kendime göre yüzük almışım. Bakınız ben kendim tesbih hastasıyım. Tesbihi de seviyorum. Kuka alırım. İşte e, diğer e, e, işte e, bana lazım olan ne gerekiyorsa onları alırım. Kehribar alırım. Buna benzer. Bakınız efendim, ben bu kehribar orijinal bir kehribardır. Bu kehribarın bana iyi geldiğine inandığım için almışım, takmışım. Ne yapıyorum? Bunları da kendi iç dünyamda hazmederek yapıyorum. Onun için siz değerli gönüldaşlarım, sakın ha sakın hayatınızın içerisinde, sakın ha sakın hayatınızın içerisinde ödeyemeyeceğiniz, yapamayacağınız, size sıkıntı verecek, size zarar verecek, sizi adeta daha sonraki dönemde yokluğa mahkum edecek şeylerden uzak durun. Niye bunu söylüyorum? Bir ağabeyiniz olarak uyarıyorum, bu kadar. Artık kırk yedi yaşındayım, abiniz oldum.
Yani e, biz insan olarak kendi iç dünyamıza göre hareket etmek zorundayız. Neyi yapmak istiyorsak ona göre hareket etmek zorundayız. Neyi ortaya koymak istiyorsak ona göre hareket etmek zorundayız. Allah Azze ve Celle insana meşru, müsbet, ahlaki olan her şeyi helal kılmıştır. Meşru ve ahlaki olacak yaptığımız ettiklerimiz. Meşru ve ahlaki olmazsa o zaman gayrimeşru ve gayri ahlakiye girer. Hem dinen büyük sorunlar yaşarız, hem ahlaken yaşarız, hem de devletin kanunları karşısında yaşarız. O zaman ne yapmamız lazım? Meşru ve ahlaki zeminde yaşamamız, harcamamız gerekir diyorum. Hepinizi Allah'a emanet.